Elektrik ve doğalgaza zam geliyor. İşaretleri önceden verilmişti aslında. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'na sorulmuştu zam gelecek mi diye. Bakıyoruz, değerlendiriyoruz demişti. Bakıldı, değerlendirildi. Sonuç zam çıktı. Elektriğe, konut abonelerine yüzde yirmi beş zam gelecek. Kamu ve özel hizmetler sektörüne yüzde on beş zam. Tarımsal faaliyetlere yüzde on iki buçuk zam, sanayiye yüzde on zam geliyor. Şimdi hem bizim konutlarda faturalarımız artacak bu zam dolayısıyla, hem de sanayiye, tarımsal faaliyetlere, kamu ve özel sektöre zam geldiği için tabii maliyetler de artacak ve aldığımız ürünlere, hizmetlere de zam gelecek. Biz vatandaş olarak, tüketici olarak iki taraflı zammı hissedeceğiz. Hem faturamızda hem de dışarıda alışveriş yaparken. Doğalgaz zammı da sanayiyi ilgilendiriyor. Aslında sadece sanayi değil, yine maliyetler bize dokunacağı için hepimizi ilgilendiriyor. Doğalgaz, e, konutta doğalgaza zam yok ama sanayide zam var. yüzde yirmi zam geldi sanayide doğalgaza ve burada da nasılsa ben sanayici değilim, beni ilgilendirmiyor, bana vurmaz bu zam diyemiyoruz. Bize de vuruyor, tüketiciye de vuruyor, evinde oturan sıradan vatandaşa da vuruyor. Çünkü girdi maliyetleri artıyor, üretim maliyetleri artıyor ve dönüp dolaşıp bizim satın aldığımız mal ve hizmetlere zam olarak yansıyor. Enflasyon tetikleniyor. Sonuçta olan bize de oluyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu zamlarla ilgili? Bekliyor muydunuz? Yorumlarınızı yazın.